Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza, yirmi dört Kasım Pazartesi gününe ait iddaa tahminlerimle yeniden karşınızdayım. Evet, hafta sonunu geride bıraktık. Artık yepyeni bir haftaya başlıyoruz. Şimdiden hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Bugün de başlığı Pazar yedi olarak görüyorsunuz. E, Bunun sebebi de size birazdan vereceğim üç maçın toplam oranının yedi yapması. Tabii ki yeni çok güzel maçlar var. Süper Lig'de olsun, İngiltere'de, İspanya'da, İtalya'da çeşitli maçlar var. Ben bugün yüksek oranlı tercihler e, size seçmek istedim. Sebebi şu, yani haftaya stresle başlayacaksınızdır muhtemelen. Şimdi büyük paralarla küçük oranlar kovalamak haftanızın kötü geçmesine sebep olabilir. Ben dedim ki eğer elimden geliyorsa mümkünse düşük bir bütçeyle yüksek oran vurmaya gayret edelim. Amacım buydu. Sonuçta bahis oynamak sadece bahis oynamakla alakalı değildir arkadaşlar. Bahis oynamak bir stratejidir, planlama yapmaktır. Maça göredir, güne göredir, yoruma göredir. Çeşitli şeyler deneyebilirsiniz. Sizler de bu konuda kendinizi e, geliştirin. Yeni şeyler deneyin ve öğrenin. Şimdi sizden ricam lütfen videoyu beğenin, abone olun, arkadaşlarınızla paylaşın. Ee, öncelikle dün Plus tercihinde neler yaptım? Ondan sonra tahminlerine geçelim. Şimdi pazar günü gruplarında günün kalesi kazandı ve aynı zamanda üç tane de Plus tercihim kazandı. Bunlar benim için çok çok değerliydi. üçte üç yaptık. Ee, İtalya'da, Türkiye'de ve Fransa'da farklı tercihlerle ee, grup üyelerimi kazandırdım. Bundan dolayı da gerçekten çok çok mutluyum. Ee, videoyu sonuna kadar dinlerseniz gruplarıma nasıl katılırsınız size de aynı zamanda bilgi vereceğim. Şimdi günün tercihlerine geçelim. Bakalım sizi neler bekliyor. Açılışı yapalım. İspanya'da La Liga'dayız. Espanyol'la Sevilla karşılaşıyor. İki takımın gol ortalaması iki nokta on beş olunca ben de gollerin arada kalacağını düşündüm. O yüzden tahminim iki üç gol arası, oranda bir nokta seksen üç değerlendirenlere hayırlı olsun. Günün ikinci maçında İngiltere'de Premier Lig'deyiz. Manchester United'la Everton karşılaşıyor. Yani ben gollerin olacağı bir maç düşünüyorum ama sınırda kalacaktır. O yüzden burada tahminim iki üç gol aralığı, oranda bir nokta doksan değerlendirenlere hayırlı olsun.
Günün son maçındayız. Türkiye Süper Ligi'nde Başakşehir ile Trabzonspor karşılaşıyor. İki takımın ikinci yarı gol bulma ihtimali yüzde altmış yedi olunca dedim ki ben ikinci yarı daha fazla gol olur diye düşündüm. Oranda bir nokta doksan dokuz değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Hala sesim çok fazla canlı gelmiyordur size. Zira rahatsızlığım devam ediyor ama gördüğünüz gibi rahatsızlığım benim tahminlerime yansımıyor. Önemli olan bu oyunu aklımızla, bilgimizle ve tecrübemizle oynayabilmemiz çok çok değerli. Tahminler güzel. Oran yedi. üç maçı oynarsanız oran yedi yapıyor. E, umarım üçte üç yaparız ve güzel bir kazanç da size sağlamanıza vesile oluruz. Grupta yaptıklarımı gördünüz. Hem ücretli hem de ücretsiz gruplarım var. Ücretsiz grubuma katılabilirsiniz çok kolay bir şekilde. Aykut Güler İddaa Bayisi üyesi oluyorsunuz. Kayıtlı bayi bölümüne girin. Arama kısmına İstanbul Küçükçekmece boşluğa da üç yüz, üç yüz üç beş yüz sekiz yazın. Aykut Güler İddaa Bayisi olduktan sonra bana Telegram'dan yazabilirsiniz. Ücretli grup için de Telegram'dan yazabilirsiniz. Kasa ikili, kale, iddaa özel, oyuncu bahisi ve plus tercihlerim oluyor. Her türlü bana yazmanız gerekiyor kısacası. Ben linkleri YouTube'da yorum ve açıklama kısmına bırakıyorum ya da ekranda gördüğünüz kare kodu okutun. Ee, çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Güzel bir haftanız olsun. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.